Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tavamıza birazcık yağ gezdirelim ve yağın ısınmasını bekleyelim. Yağ ısındıktan sonra bir tane halka halka doğradığım domatesimi tavama diziyorum. İki yumurtamı kabıma alıyorum. Birazcık damak zevkine göre tuz ve yumurtamızı çırpalım. Bir domates az geldi arkadaşlar. İki dilim daha koydum. Toplamda bir buçuk, bir buçuk domates kullanmış oldum. Şimdi altı pişen domateslerimizi çevirelim. Domateslerin diğer tarafları da birazcık piştikten sonra çırptığım iki yumurtayı üzerlerinden ekliyorum. Yumurta tamamen pişip katılaştıktan sonra üzerinden bir tane hazır lavaşı koyuyorum. Üzerine bir servis tabağı kapatıyorum. Tavama uygun ve ters çeviriyorum. Tekrardan çok az bir şey daha yağ koyalım. Bu şekilde küçük küçük doğranmış kaşarlardan üzerine dizelim. Tekrardan üzerine bir tane daha lavaş koyuyorum. Tavamıza uygun bir kapak kapatalım. Kontrollü bir şekilde altlı üstü pişirelim. İsterseniz kapak koymadan da pişirebilirsiniz. Ara ara kontrol ettim. Kahvaltılık böreğimin altı pişti. Şimdi tekrardan servis tabağını koyuyorum üzerine. Tekrardan ters çevirelim. Gördüğünüz gibi çok lezzetli ve süper görünüyor. Tekrardan tavamıza biraz daha yağ koyalım. Diğer tarafını da pişirelim. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Diğer tarafını da bu şekilde kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kahvaltılığımın diğer tarafı da çok güzel pişti. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Kahvaltılık böreğimizden şöyle bir dilim alalım. Şöyle de tabağımıza alalım.
Gördüğünüz gibi hem kolay hem lezzetli süper bir börek oldu. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız birbirinden gelecek güzel tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.